Altın fiyatları diyelim, rekora doymayan bir altın bu yılın en fazla kazandıran enstrümanı olmuştu ama bundan sonra neler beklemek lazım altında?
Evet, altın e, yıl boyunca yeni zirvelerini genişleterek devam ediyor. Özellikle A B D doları cinsinden yaklaşık yüzde yirmi dokuz, euro cinsinden de yaklaşık yüzde otuza yakın bir getiriden bahsediyoruz ki bu çok uzun yıllardır denk geldiğimiz bir veri değil. En son bin dokuz yüz altmış dokuz yılında e, petrol krizi ve Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali sürecinde altında bu denli yüksek momentumlu bir yükseliş hareketini gözlemliyoruz. Tarihsel verilere baktığımız zaman bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında o noktada bir elli dört kez tarih zirvesini yenileyen altın var. Günümüze uyarladığımız zaman bu yıl otuz sekiz kez tarih zirvesini arttırarak genişleten bir altından bahsediyoruz. Fakat e, özellikle son üç aylık performans oldukça etkileyici. Bu noktada hem jeopolitik gerginliklerin artış göstermesi hem de merkez bankalarının alımlarının da her ne kadar geçtiğimiz yıla nazaran biraz daha yavaşlamış olsa da hala düzenli bir şekilde alımların devam ediyor olması bu noktada fiyatı destekleyen önemli bir unsur olarak göze çarpıyor. Bununla birlikte kuşkusuz F E D tarafında özellikle sıkı para politikasının artık sonuna gelinmiş olması ve bir faiz indirim döngüsünün başlatılmış olması da kuşkusuz başta sabit getiriler olmak üzere A B D tarafında, e, tahvil tarafında hazine kağıtlarından bir miktar çıkış ve e, kıymetli metaller tarafına e, ciddi manada bir kayış beklememiz dolayısıyla e, bu tarafta da altın fiyatlarının ciddi manada bir momentum sağladığını görüyoruz. Son süreçte özellikle A B D tarafından gelen enflasyon verisi her ne kadar bir miktar hayal kırıklığı yaratmış olsa da fiyatlarda çok fazla bir baskılanmaya yol açmadığını da gözlemledik. Özellikle iki bin altı yüz seviyesinin aşağı yönlü kırılmadığını ve bu noktada beklentilerin hala boğa hissiyatının korunduğunu gözlemliyoruz. Bu noktada da imdada biraz Hindistan'ın yetiştiğini söyleyebiliriz. Özellikle geleneksel düğün sezonunun, Diwali sezonunun başlayacak olmasıyla birlikte Hindistan tarafında altın talebinin geçtiğimiz aya göre yaklaşık yüzde iki yüz on altı arttığını gözlemliyoruz ki konsolidasyon ve düzeltme sürecine başlayacak olan altının şu aşamada biraz Hindistan desteğiyle ayakta durduğunu da söyleyebiliriz. Fakat e, yine de fiyat hareket ve mekanizmasına bu noktada biraz temkinli yaklaşmakta fayda var. Çok uzun bir zamandır, sene başından bu yana altın fiyatlarında bu yılın zirvesinin iki bin yedi yüz dolar olduğunu ve çok ekstrem bir gelişme olmadığı sürece de bu seviyenin kırılması açıkçası şaşırtıcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktadaki fiyatlamalara biraz dikkat etmek gerekiyor. Özellikle F E D tarafındaki faiz indirim hızının yavaşlamasıyla birlikte altın tarafında da bir miktar konsolidasyon ve ciddi bir düzeltme görmemiz önümüzdeki periyotta olası bir senaryo olarak masada duruyor.
Petrol diyelim Candaş Bey, orada ciddi gerilemeler vardı. Son dört gündür petrol fiyatlarında yüzde yedilik bir değer kaybını konuşur vaziyetteydik. Tabii bu yıl altmış dokuz dolarları da konuştuk, seksen dolarları da konuştuk. Ee, yeniden bir miktar yönünü yukarı çeviren bir petrol. Ne dersiniz oradaki tabloya?
Evet, özellikle A B D tarafında petrol stoklarında görülen beklenmedik düşüş petrol fiyatını bir miktar yukarı hareketlendirdi diyebiliriz. Bununla birlikte de Orta Doğu'daki gerilimin direkt giderek kendini büyüterek arttırıyor olması, İsrail'in Lübnan'a yönelik hava saldırılarını genişletmiş olması ve her şeyden önemlisi İsrail ve İran arasında olası bir enerji ve petrol sahasına yapılacak saldırı olasılığı bu noktada fiyata bir miktar yakıt sağlıyor diyebiliriz. Tabii ki bu noktada Avrupa Merkez Bankası'nın bugün açıklayacağı faiz politikası bence son derece önemli. Özellikle faizlerdeki düşüş sürecinin devam etmesiyle birlikte kuşkusuz Avrupa'da talebin bir miktar daha canlanmasını bekleyebiliriz ki bu da petrolü tüm bu koşullara rağmen yetmiş dolar üzerinde tutmayı sağlayacak yakıtı sağlayacağını düşünüyorum. Orta ve uzun vadede bu yıl yetmiş dolar seviyesinde petrol fiyatlarını konumlandırabiliriz. Fakat tekrar üç haneli rakamlar, yüz dolarlar, doksan dolarlar seviyesi açıkçası İran ve İsrail arasında yüksek momentumlu ve yoğunluklu bir çatışma ve gerilim süreci olmadığı müddetçe çok mümkün görünmüyor yarın geri kalanı için.
Şimdi özellikle emtialar cephesinde hareketli bir tablodan bahsettik. Bir de Çin'den gelen teşvik paketi geçtiğimiz hafta sonunda beğenilmemişti. Çünkü miktar ya da zaman kavramını bizler bu pakette göremedik. Bir de verilere ilişkin kötümserlik beklentisi zaten karşımızda. Hem işte konut rakamlarında hem de aslında Çin tatilden döndüğünde dahi iç turizm verilerinde Çin halkının para harcamadığını görmüştük, hem de tatilde bile. Dolayısıyla acaba oradaki durum nasıl? Ve bunun yine emtia cephesine, endüstriyel metaller tarafına yansıması acaba nasıl şekilleniyor?
Çin ve Avrupa'yı beraber ele almakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çin çok uzun bir süredir piyasaya dostu adımlar atıyor. Özellikle sürekli yeni teşvik paketleri açıklıyor. Fakat sizin de çok güzel özetlediğiniz şekilde bunun istenilen karşılığını bulmadığını gözlemliyoruz. Özellikle güncel ekonomik verilere baktığımız zaman Çin tarafında ithalatta çok az bir miktar artış olmasına rağmen ihracatın ciddi manada zayıfladığını gözlemliyoruz ki bu noktada ciddi bir çöküşten bahsedebiliriz. Bununla birlikte Avrupa Birliği tarafında da benzer bir senaryo karşımıza çıkıyor. Almanya'daki verilerin de ciddi manada zayıflık gösteriyor olması ve endüstriyel çıktı talebinin de son derece zayıf seyrediyor olması paralel bir şekilde iki ülkenin aslında arz ve talep noktasındaki zayıf gidişatını ortaya koyuyor. Bu noktada Çin'de piyasaların gözü biraz yeni açıklanacak konut destek talebinde diyebiliriz. Bu paketin kapsam ve niteliği boyutunda temel metaller tarafında da bir miktar hareketlenme olabilir. Özellikle demir, bakır tarafında bu, bu tarafta bir canlanma görebiliriz. Gümüşü de buraya dahil edebilirim. Fakat geçmiş paketleri baz alacak olursak istenen heyecan ve coşkuyu da piyasada oluşturmadığını gözlemliyorum.
Şimdi özellikle petrol tarafındaki hareketliliğin, işte Çin tarafından gelen teşviklerin yetersiz kaldığı bir tablodan bahsettik ama bir de Avrupa ile beraber değerlendirmek gerekiyor dediniz. yirmi beş baz puanlık bir indirim beklentisi var. Eğer gelirse on üç yıl aradan sonra ilk kez üst üste faiz indirimini bizler takip edeceğiz. Candaş Bey, çok teşekkür ediyorum. Süremizin de sonuna gelmişiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.